Biliyormusun Beritan? Sen gülünce hüzün yok oluyordu yeryüzünden. Afrikada açlık bitiyor, Filistinde çocuklar ölmüyordu artık. Şili'de özgürlük meydanı kızıl bayraklarla süsleniyordu. Sen gülünce idam yasaları kalkıyordu faşist yönetimlerden. Hiçbir anne ağlamıyordu çocuğu için. Biliyormusun? F tipi cezaevleri kapanıyor. Hatta ülkede suç oranları bile düşüyordu sen gülünce. Beritan'ım, sen gülünce İtalya'da pirinç işçileri hep bir ağızdan Ciao Bella'yı söylüyorlardı. Eğer ölürsem ben partizanca, sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağına. Sen gülünce Irak'ta elma kokuları gül kokularına karışıyordu. Hiçbir çocuk hiç kimseyi Allah'a şikayet etmiyordu. Hatta inanabiliyor musun? Hiçbir çocuk öldürülmüyordu Beritan. Ah Beritan, sen gülünce ülkemin en doğusunun dağları kekik kokuyordu. Kekik kokularıyla çam kokuları birbirine karışıyordu. Belki inanmayacaksın Beritan. Sen gülünce ülkeme barış geliyordu. Antakya'nın göbeğinde halay çekiyorduk seninle. Sevdiğim, yoldaşım, sen gülünce Harbiye Şelalesi daha da güzel, Asi Nehri daha da masmavi oluyordu. Beritan, elleri emek kokan yoldaşım. Yüzünü güneşe dön ve güneşin suyunu getir bize.